Kahramanmaraş'ta apartmanın kapalı otoparkında araçlar yandı. Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde bir apartmanın kapalı otoparkında meydana gelen araç yangını kısa süreli korku ve paniğe yol açtı. Yangında iki araç kullanılamaz hale geldi.
Ağacalı mevkiinde yangın, otopark araba yanıyor.
Olay Akif İnan Mahallesi'ndeki İsmet Karaokur Bulvarı üzerinde yer alan Berkay Apartmanı'nda yaşandı. Edinilen bilgilere göre otoparkta park halinde bulunan bir elektrikli otomobilde henüz tespit edilemeyen bir sebeple yangın başladı. Alevler hızla yayılıp yanındaki bir başka araca sıçradı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler hızlı ve etkili müdahaleyle yangını kısa sürede kontrol altına alıp tamamen söndürdü. Yangın esnasında otoparktan yükselen yoğun duman apartman sakinlerini etkiledi. İtfaiye personeli dumandan etkilenen kişileri asansör kullanarak güvenli bir şekilde binadan tahliye etti. Yangının tam çıkış nedeni henüz netleşmezken olay yerinde detaylı inceleme çalışmaları başlatıldı.
Boşaltın karşılığında boşaltın. Ondan sonra tamam.